Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr ı Nâtık'ın 72. değil mi?
Evet.
72. işlemiş olduğu Muhayyer Buseli'ye bakalım. Tahir Buselik'le Muhayyer Buselik'in arka arkaya verilmesi bence burada değerli. Farkın ortaya çıkması için. Sol, la, sol, la, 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 si, la, si, do, do, re, si, si, do, la, re, do, si, la, sol, fa, sol, sol, la, si, do, si, la, re, mi, re, do, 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 si, la, la, do, si, la, la, sol, fa, sol, la, sol, la, la, do, si, la, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, do, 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 si, do, re, mi, mi, re, do, si, la, si, do, si, do, mi, re, do, si, si, la, la, sol, la. Enteresan bir seyir gelişiyor.
Evet.
Yani muhayyer mi, Tahir mi diye sürekli böyle bence sizi böyle ikiye bölen, Allah Allah Tahir mi girdi dediğiniz anda muhayyeri hissettiren nameler var. Değil mi? Bana öyle geldi.
Tamam. Yani
İşte ustalık mı diyeyim, ne diyeyim?
efendim?
Sol, la, sol, la, la dedi, la, si, la, si, do, re, do, si, do, la, si, yi. Bu dörtlük sürede uzatmak demek, perdenin bir değil de aşağı gidiyor. Si, si, do olmaz. Si, he, do. Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Neyzenlik olduğu için hissedersiniz ama daha köşeli perdesiz saz çalanlar, belki yeni başlayanlar düşünemeyebilirler.
Evet. Evet.
Asla bir komada tutulmamalı bu perde.
Evet.
Si, do, la, B2'ye gelir yani. B2'ye gelmek muhayyeri de hep muhayyerin kendi asıl makamı melodisidir. Burada bir tereddütmüş gibi re, do, si, la, sol, fa, sol. Bakın bunu tercih etmez pek muhayyer. Tahir daha çok tercih eder ama devam ediyor durmadan.
Evet.
Sol, la, si, do, si, la. İşte Tahir de bunu yapmaz mesela. Sol, la, si, do, si, la çekti perdeyi B2'ye.
Evet.
Re, mi yaptı. Tahir mi'yi tercih etmez. Re'den tekrar bir daha gerdaniye inmeyi tercih eder.
Döner.
Mi ile neyi kutupluyor aslında bizi? Hüseyni'yi.
Evet.
Tiz Hüseyni ile Hüseyni'yi düşündürtmek istiyor. Mi, re, do, do. Tabii bunu mi'ye vurduğunuz zaman bu do, do, si'ni tekrar bir değil, si'ler tekrar tekrar geldiği zaman da B2'ye iner ki hep muhayyer
Daha, daha pes. Nameli.
lezzetleri gelir. Değil mi?
Evet, evet, tabii ki.
Mi, re, do, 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 si, la, do, re, la, ra, ri, re, ram. Tam muhayyer. Çok güzel. Ta, ra, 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 muhayyer yine sol.
Evet.
Burada bakın sol, fa, fa, mi, mi, re Hüseyni'yi tercih etmedi. Bu çok orijinal bir name bence. Çünkü yukarıda Tiz Hüseyni'yi vermişti mesela.
Evet. Evet.
Yani bazı muhayyerler inici uşak inebilir veya muhayyeri gösterdikten sonra bakın neye yelteniyor? Oynak mi dediğiniz karcığarı.
Evet. Evet.
O Nevade Hicaz Çargah'tan ikriz denen benim pes düzzam dediğim, karcığar perdesi dediğim fa, mi, mi, re, re, mi dediğiniz zaman yine yeni başlayanlar için şunu söyleyelim. Buradaki ikinci mi asla Hüseyni değildir. Fa, mi, mi, re bir komadır burası ve pesleşen bir yapıda olmalıdır. Çünkü burada bakın fa, mi, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, do. Bakın hatırladınız mı? Gerdani asıl makamını yaptıktan sonra da böyle bir name gelmişti.
Evet.
Sonra da aşağı inmişti Uşaklı. Muhayyer de aynı şeyi yapabilir. Yani bizi izleyenler bunu bilsinler. Muhayyer demek illa inici Hüseyin'i yapmak demek değildir. İnici Uşak da yapabilir. Muhayyer asıl makamını gösterdikten sonra karcığarın içerisindeki bu yapıyı da gösterebilir.
Evet.
Farklı bir makam demek değildir. Muhayyer terkibinin içinde var olan namelerdir bunlar yani. Zaten çargaha kadar getirince, çargaha kadar getirmek de ne için tercih edilir hep? Buseli'yi dün işlediğimizde Buselik'te çargahtan başlanıldığını gördük.
Evet.
Bir de Ahmet Avni Konuk'un da do, do, si, si, la, do, si, la, sol, la dedi. Do, si, la, si, la, sol, fa, sol dediği Itri'nin. Do, si, la, do, si, la, sol, la. Bakın hepsi birbirini Nasıl diyeyim? O organizasyonu mükemmel bir şekilde Ahmet Avni Konuk burada yerine getiriyor.
Evet.
Besteci kimliğiyle. Do, do, si, do, re, mi, mi, re, do, si, la, si, do, si, do, mi, re, do, si, si, la, la, sol, la. Ben bunları hiç şey olarak almıyorum. Buselik beşlisi olarak düşünmüyorum artık. Çargahtan Buselik perdesini alan bir Hüseyin'i do, si, do, re, mi, Hüseyin'i, re, do, si, la, Buselikli bir dügah, si, do, si, do, çargah, Buselikli, mi, re, do, si, do yapabilirdi.
Tabii. Evet.
Do, si, la, sol natürel de yapabilirdi. Buselikli bir rast.
Evet.
Do, si, la, sol, la ile karar ediyor.
Muazzam.
Çok güzel.
Evet.